Dalış ekipmanı almak pahalı olabiliyor. Almak için çok beklediğiniz ya da para biriktire biriktire aldığınız ekipmanlar göz bebeğiniz olur. Benim de kendimi geliştirmem gereken bir konu. Dalış sonrası hemen ekipmanları yıkayıp sonra saklamak. Bugün bu konudan bahsedeceğiz sizlere. Maske, regülatör, B C, elbise ve birkaç tane daha aksesuardan bahsedeceğim. Nasıl dalıştan sonra bunları yıkamamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlara bakacağız. Ben tabii dalışlara kulübümle beraber gittiğim için kalabalık oluyoruz. Dönüşte de bana sürekli soruluyor bu. Ya ben ekipmanları yıkıyorum ama doğru mu yıkıyorum? Gergin introm girsin, başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Belya, profesyonel dalış eğitmeniyim. Bugün dış çekimdeyiz gördüğünüz üzere. Bugün sizlerle beraber dalış sonrası ekipman yıkama ve saklama öncesi yapılması gereken bazı temel bakımlardan bahsedeceğiz. Dalış sonrası ekipmanları tuzdan arındırmamız ve temel bakımlarını yapmamız gerekiyor. Sadece tuzdan arındırmıyoruz aslında. Bakteri ve işte toz, toprak, çamur vesaire bunlar, yani üzerindeki kirleri de atmamız gerekiyor. Çünkü bunlar dalış ekipmanlarıyla iyi anlaşan maddeler değil. Bununla beraber biz su altında can güvenliğimizi bu dalış ekipmanlarına emanet ettiğimiz için, onlarla beraber bir bütün oluşturmamız gerektiği için bu ekipmanlardan maksimum performans almak bizim için çok önemli. Elimden geldiğince dalış sonrası ekipmanları nasıl yıkadığımız hakkında sizlere detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Gördüğünüz üzere burada bazı hazırlıklar yaptık. Bence güzel bir içerik olacak. Şimdi bu tarafa doğru geçiyoruz. Evet, eldivenlerimizi giyelim, başlayalım. Profesyonel eğitmeniz dedik yani.
Two thousand years later.
Şimdi dalışa başlamadan önce dalış eşi kontrolü veya dalış öncesi güvenlik kontrolü ya da işte maalesef daha sık bilinen adıyla body check yaparız. Niye bunu yaparız? Çünkü dalışta problem dalıştan önce çözülür. Dive Master olacaklara mühür gibi laf, buyur. Body check konumuz değil, o yüzden girmiyorum çok fazla buraya ama bir nevi ekipmanlarımızla da kendi aramızda bir body check yapacağız. Dalış sonrası ekipman bakımı yaparken aslında kontrolle yapmış oluyoruz. Çatlak, patlama, yırtılma, aşınma vesaire var mı? Buna bakmış oluyoruz. Şimdi maskeyle başlayalım. Maskenin burada önemli olan noktası kayışları. Bu kayışların hareket eden parçaları, şu anda neopren bir kayış var benimkinde ama şu bölümler biliyorsunuz hareketli oluyor. Herkes mutlaka bir kere maske kullanmıştır. Böyle cırt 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 diye çekersiniz. Bu bölümlerinin tuzdan mutlaka arınması gerekiyor. Şu düğmelerinin tuzdan arınması gerekiyor. Bununla beraber maskenin şu silikon bölümlerinin, çerçeveyi saran bu bölümlerinin de aslında tuzdan arınması gerekiyor. Sadece tuzdan bahsetmiyoruz. Yani toz, kir, çamur, bakteri vesaire, bunların hepsinden bahsediyoruz. Maskeyi yıkarken şöyle e, suyumuzun mutlaka tatlı su olması gerekiyor. Biraz ılık, hatta mümkünse biraz sıcak su e, olmasında fayda var. Ekipmanı yıkarken şu hareketli bölümlerin hepsinin mutlaka tatlı sudayken de e, açılıp kapanmasını, hareket etmesini istiyoruz ki bunun içerisine giren bütün tuz da çıkmış olsun aslında. Bu şekilde maskeyi tatlı suyun içerisinde böyle güzelce yıkıyoruz. Bu neopren bölümü kumaş olduğu için bunun yıkanması biraz daha önemli. Bunu elbise bölümünde daha detaylı bahsedeceğim. Ama tuzdan genel olarak arınması önemli. Dediğim gibi şu parçaların kontrol edilmesi gerekiyor. Bununla beraber ekipmanı yıkarken aslında şu bölümlerinde aşınma var mı? Silikon kenarlarında çatlaklar var mı? Şu bölümleri maskeyi giyerken çekiştirdiğimiz için şuralarda zorlanmalar olmuş mu? Bunları kontrol etmek gerekiyor. Yani sadece yıkamak değil, bu şekilde ekipmanınızı da kontrol etmiş olursunuz.
Hem de bu maskeyi yıkarken böyle kontrol ederseniz o nefret edilen nedense su altında maske tahliye becerisine çok fazla işiniz kalmaz. Ekipmanınızın ne durumda olduğundan haberdar olmuş olursunuz. Ha şunu da söyleyeyim, bu ekipmanları yıkadıktan sonra böyle kurulamak için gidip güneşin önüne de koymamak gerekiyor. Yani sadece tuz değil bizim düşmanımız. Güneş de e, oldukça yıpratıcı bir ortam oluşturuyor ekipmanlarımız için. O yüzden güneşten de korumanız gerekiyor. Tüm zımbırtıları gevşetip öyle yıkamanız gerekiyor. Eğer bu hareketli parçaların içlerindeki işte tuzu arındırmadıysanız veya işte kirden arındırmadıysanız uzun süreçlerde korozyona sebep olabilir. Bu da ekipmanın performansını ve ömrünü kısaltır. Ekipman yıkadıktan sonra ters şekilde asmak gerekiyor. Örneğin maskeyi işte şu şekilde asmak gerekiyor ki içerisinde su kalmasın veya nemli bir ortam oluşmasın. Gerçi maske için çok büyük problem olmaz. Yani maskeyi bu şekilde de as- asabilirsiniz. Çünkü içerisi zaten açık, hava alıyor. Rahatlıkla kuruyacaktır. Ekipmanlar kururken hasar oluşmayacak şekilde bu ekipmanları asmamız gerekiyor. Gelelim palete. Paleti yıkarken de tabii bu kap şu an bunun için çok büyük ve uygun değil ama palette en önemli konu şu görmüş olduğunuz kayışların mutlaka tatlı suyun içerisindeyken şu şekilde esnetilip bu içerilerine tatlı suyun girmesi gerekiyor. Tuzlu suyun her yerden arınması gerekiyor. Yaptığınız dalış sadece tuzlu su olmayabilir. Tatlı suya da dalış yapmış olabilirsiniz. Tatlı sularda da bakteriler var. O yüzden bu ekipmanların en önemli bölümlerinin, hareketli parçalarının tuzlu sudan güzelce arınması gerekiyor. Tabii kozmetik olarak üstünün de tuzdan arınmasında fayda var. Bu şekilde ekipmanınızı yıkamanız gerekiyor. Dediğim gibi önemli olan bölüm bu yayların mutlaka esnetilmesi. Ben şunu da yapıyorum. Hani şu bölümü de aslında bu açık zaten ama yine de içim rahat etsin diye e, oynuyorum. Yine ekipmanı yıkarken, paleti yıkarken şu bölümlerini kontrol edebilirsiniz. Şu bölümlerinde bir hasar var mı, bir paslanma var mı, korozyon var mı veya esnemesini de kontrol edebilirsiniz. Doğru şekilde esniyor mu buna bakabilirsiniz. Palet yıkarken dikkat ettiğimiz şeyler bu şekilde. Şimdi gelelim regülatörlere. En kritik ekipman hem taşınırken hem yıkanırken, yani her anlamda bizim çok hassasiyet göstermemiz gereken ekipman regülatör. Çünkü biliyorsunuz bizim hava kaynağımız. Regülatör derken aslında şu ağıza alınan bölüm kastedilir. Yani aslında burasıdır. E, ama baktığınızda böyle dört beş kollu ahtapot gibi bir ekipman. Ama bu sefer de bunun adı ahtapot. Ama kısaca regülatör dediğinizde bu ekipmanın tamamı anlaşılır. Regülatör derken burada gösterge de ekipmana dahil. Bu çok önemli. Regülatörde bulunan gösterge derinlik, tüpte kalan havayı vesaire gözlemlememizi sağlayan bir ekipman. Regülatör yani ikinci kademe zaten bizim hava kaynağımız. Okto bizim yedek hava kaynağımız. Bir de bununla beraber B C'ye bağlanan kamçılarımız var. Bununla beraber eğer kuru elbise kullanıyorsanız bu şekilde de e, ekstra bir kamçınız da olacak. Burada tatlı suyun içerisindeyken bu parçaların mutlaka şu şekilde oynaması gerekiyor. Çünkü tuzlu su dedi, yani biliyorsunuz zaten artık anladınız. Şu iç bölümlere girmiş oluyor. Bu yüzden bizim tatlı sudayken de bununla böyle oynamamız gerekiyor. Döndürüyorum vesaire. Bunu da bakımını aslında bu şekilde yapıyorum. Regülatörün de Yine hareketli bölümleriyle, hareketli parçalarıyla oynuyorum. Özellikle eğer böyle bir ayarlı regülatörünüz varsa şu bölümleriyle oynamak çok önemli. Regülatörde en önemli konu buradaki birinci kademe. Birinci kademeyi çok dikkatli yıkamanız lazım. Çünkü bildiğiniz üzere bu toz kapağının içinde kalan bölümü su gitmemesi lazım. Bununla alakalı herkesin kendine göre bir tekniği var. O yüzden şunu yapın diye bir şey önermek istemiyorum. Tek söyleyeceğim şey dikkatli bir şekilde yıkayın. Şurasının içerisine su girmediğinden emin olun. Teknedeyken regülatör ile ilgili yapabileceğiniz harika bir bakım yöntemi hemen söyleyeyim size. Tüpe bağladığınızda açtıktan sonra tüm hortumu şu şekilde elinizle kontrol edin. Çatlak var mı, sızıntı var mı vesaire, bunların hepsini kontrol edin. Birinci kademe ve ikinci kademede sızıntı olabilir. Bununla beraber regülatör yıkarken şu bölümlerde oldukça önemli. Şu korumaların, koruma bölümlerinin de içlerinin iyi bir şekilde yıkanması gerekiyor. Tatlı suyla yıkandığından emin olmakta fayda var. Teknedesiniz, regülatörünüzü tüpe bağladınız. Biraz nefes alıp veriyoruz. Burada yapacağınız şey nefes alıp verirken, bu şekilde nefes alıp verirken burada gauge'i takip etmeniz gerekiyor. Göstergeyi takip etmeniz gerekiyor. Bunu hem bu regülatörünüz yani ana hava kaynağınız hem de yedek hava kaynağınız için mutlaka yapın. Eğer nefes alıp verişinizde ibre yukarı aşağı büyük farklarla oynuyorsa o zaman demek ki göstergenizi bakıma yollamanız gerekiyor. Burada regülatörle ilgili bir tüyo olarak önereceğim şey yüksük bölümlerinin mutlaka kontrol edilmesi ve tatlı sudayken mutlaka bununla oynanması. Çünkü bunu eğer tuzlu bırakırsanız bunu açıp kapatmak çok zor olacak ve dalışta bu ne işimize yarıyor? Nasıl yani dalışta neden ben böyle bir şey yapayım? Eğer bir şekilde B C'nize de bakım yapmadıysanız ve düğmesi basılı kalıyorsa, B C sürekli şişiyorsa bu çok tehlikeli bir durum oluşturacak. Bu durumda bunu B C'den sökme becerisini zaten temel eğitimlerde biz gösteriyoruz. O yüzden bunun rahatlıkla aşağı yukarı oynuyor olması gerekiyor. Regülatörü de yıkadıktan sonra birinci kademesi yukarıda kalacak şekilde mutlaka asmak gerekiyor. Böylelikle yukarıya doğru su, yani birinci kademeye doğru su gitmeyecek. Bu çok önemli. Eğer uzun süre dalış yapmayacaksanız regülatörünüzün tamamen kuruduğundan emin olmalısınız. Nemli kalması bakteri oluşumu yapabilir. Ayrıca hareketli parçalarda ıslak kalırsa sorun çıkarabilir. Korozyon, pas, döküntü vesaire gibi ya da işte kozmetik hasarlar meydana gelebilir. Benim çevremde iyi dalgıçlar ve eğitmenler olduğu için pek denk gelmedim. Ama çok fazla bakteri oluşumu oluyorsa regülatörünüzde insan derisini ve ağız temasında zararlı olmayan hafif alkollü özel dezenfektanlar var. Bunlarla temizlemeyi düşünebilirsiniz. Benim bu konuda herhangi bir kullandığım bir ürün veya tavsiyem yok. Hatta e, bu tarz kimyasalları da pek fazla tavsiye etmek istemiyorum. Ancak piyasada bu iş için görece kabul görmüş ürünler var. Bazı kişiler bu ürünlerle rahat ediyor. İçleri bu şekilde rahatlıyor.
O yüzden de bir şey söyleyemiyorum ama ben herhangi bir kimyasal önerisinde bulunmak istemiyorum eğitmen olarak. Bunun yerine daha düşük konsantrasyonlarda beyaz sirke su karışımı, işte limon suyu su vesaire gibi karbonat su karışımı yapabilirsiniz. Bunlarla yıkadıktan sonra mutlaka tatlı suyla duruladığınızdan emin olun lütfen. Şimdi gelelim B C veya B C diye. Türkçesini ve neden B C dediğimi bir önceki videoyu izlerseniz e, orada bulabilirsiniz. Orada bahsetmiştim. Regülatörle beraber en önemli bir diğer ekipmandır. Kendisi yine e, bir önceki videoda anlattığım gibi işte tüpü taşır, bizi taşır, ıvır zıvır taşır vesaire bizim için önemli bir ekipman. Su altında ve yüzeyde, ama daha çok yüzeyde bizim aslında bir can yeleği görevini gördüğü için, bizi taşıdığı için hayati bir ekipman. Düzgün çalışmaması durumunda sizin batmanıza, yani çıkışınızın zorlanmasına sebep olabilir veya sürekli şişmesi durumunda yüzeye fırlamanız gibi tatsız şeylerin olmasına sebep olabilir. Yine body check'te aslında B C'nin çalışma performansının yüzde seksenini kontrol etmiş oluyorsunuz. Her bir dalış öncesinde body check yaptığınızda bayağı bir problemi aslında önden çözmüş olursunuz. B C için önemli olan konu kayışları. Şurada hemen göstereyim sizlere. Şu şekilde bu kayışlarının yer etmemiş olması, yani tuzdan hani hep böyle kullanılmış, hep mesela şu seviyede kalmış ve artık tuzdan dolayı kalıp haline almış, hareket etmiyor. Bu kayış gelmiyor. Kayışların kolaylıkla hareket ediyor olması gerekiyor. Daha sonra bu klipslerin rahatlıkla takılıp çıkarılabiliyor olması gerekiyor. İşte bu metal parçaların paslanmamış olması, bu fermuarların rahatlıkla açılıp kapanıyor olması ve çok önemli bir konu, eğer entegre bir ağırlık sistemi varsa bu ağırlık sisteminin kolaylıkla sökülebilir, yine kolaylıkla takılabilir olması gerekiyor. Bu şekilde tatlı suya rahatlıkla batabilecek bir tatlı suya veya işte duşa sokup orada bir şekilde yıkadığınızda her bölümünün, her tarafının tatlı suyla iyi yıkandığından emin olun. Eğer imkanınız varsa bu şekilde tatlı suyun içerisinde bırakabilirsiniz. En önemli konu tabii ki bu şişiricisinin, yani inflatöründeki düğmelerin doğru çalışıyor, rahat çalışıyor olması gerekiyor. Regülatör kısmında bahsetmiştim. Eğer siz bu ekipmanı, özellikle şu bölümünü, tuşların içerisini tuzdan arındırmadıysanız ve bu şekilde sakladıysanız, bu bir yılda da olabilir, birkaç yıl içerisinde de gerçekleşmiş olabilir. Ekipmanın ne kadar bir tuza ve korozyona maruz kaldığıyla alakalı. Ancak siz eğer bunu tuzdan arındırmadıysanız bu düğme rahat çalışmayacaktır ve e, ya bastığınızda elinizde kalır ya da basılı kalır. Bu da ciddi tehlikeler oluşturur. O yüzden tatlı suyun içerisindeyken bu tuşların da mutlaka birkaç kere çalıştırılabiliyor olması gerekiyor. Bakın şişiriciye basınca zaten buradan hava çıkıyor. Bu da boşaltma butonu. Ekipmanın tatlı suyla bayağı bir dans etmesi gerekiyor. Dediğim gibi önemli olan şu bölümler. Şimdi bundan sonra biz nasıl bir şey yapıyoruz? Birazdan onu göstereceğim size. B C için önemli olan konu dışı kadar içinin de yıkanması gerekiyor. Evet, eğer ekipmanı yeni aldıysanız size bayağı şaşırtıcı gelecektir. Ancak içinin de yıkanması gerekiyor. Arka bölümüne baktığımızda da bu tokanın kayışlarının çok rahat bir şekilde hareket ediyor olması gerekiyor. Tavsiyem bir ekipmanı yıkarken çözülebilecek bütün Parçaları ya çözün ya gevşetin. Bu şekilde her yerine tatlı su gitsin. Burası çok önemli çünkü tüpü burası tutuyor. Burası kayışları iyi tutmadığında, iyi çalışmadığında e, tüp rahatlıkla B C'den kurtulabilir. İyi bir şekilde görülüp görülmeden emin değilim. Yarım saattir eldiven takmaya çalışıyorum. Bunlar anneme göreymiş. O yüzden bayağı zorlandım. Bir önceki bölümde bu bölüm arasında bir ara verdim. Eldiven değiştirdim. Ellerim ıslak olduğu için girmiyor. Neyse, olduğu kadar. Şimdi E, B C yıkarken muhtemelen birçoğunuz şimdiki anlatacağım bölümü bilmiyordur ve bence bayağı şaşıracaktır. Ekipmanı yıkadıktan sonra dış bölümünü anlattım zaten o kutunun içerisinde ama bunun içinin de yıkanması gerekiyor. Bunun için özel aparatlar var ama hiç öyle çok para harcamaya falan gerek yok. Şu şekilde hemen göstereyim. Kesinlikle çok şiddetli olmayan bir tatlı suya boşaltma düğmesine basılı tuttuğunuzda bu suyu bu şekilde tutuyorsunuz ve B C'nin içerisindeki bu E, kesenin e, içinin tamamen, tamamen değil ama belki yarısına kadar falan böyle bir su dolmasını istiyoruz. İçine su doldurduktan sonra şunu söyleyeyim. Dalıştan çıktığınızda eğer e, ayaktayken şu kalça bölümündeki valfi çekerseniz zaten içerisinden su aktığını göreceksiniz. Dalışta ekipmanın içerisinde, B C'nin içerisinde su girer. Bu çok normal. Çünkü siz bu düğmeleri kullandıkça özellikle boşaltma butonunu bastığınızda B C'nin içerisinde boşalacak bir hava yoksa buradan bir hava çıkışı olmayacağı için suyu ittirecek karşı bir kuvvet olmuyor. Doğal olarak içerisine su girebilir. Hiç sorun değil. Su girsin. Önemli değil. Bu bir zarar değil. Kısacası içine biraz su doldurduktan sonra bunu böyle çalkalıyorsun, çalkalıyorsun, çalkalıyorsun. Her yerine su gittiğinden emin oluyorsun. Daha sonra boşaltacağın valfe doğru eğip buradan suyu böyle tahliye ediyorsun. Bunu bütün valfler için yapmanı tavsiye ederim. İçine suyu dolduruyorsun. Daha sonra bu sefer mesela ters tutuyorsun ve şu valfin boşalmasını istiyorsan bu sefer de buradan yapacaksın. Üç kere yaparsan çok iyi olur bence. Çünkü hani kavanoz temizlemek gibi düşünün. Kavanoz işte e, anneniz domates sosu yolladığında onu yıkadığınızda bir kere full içini su basıp döktüğünüzde su giderken kavanoza yapışan domatesler oluyor. Burada da tuzlar olacak aynı şekilde. Bunu bu sefer de yani üçüncü seferde yaptığınızda boşaltma butonuna basarak böyle yapabilirsiniz. Hatta bu parçaları açıp bu bölümlerinin de güzel temizlendiğinden emin olabilirsiniz. Son olarak tavsiyem bu parçaları yıkadıktan ve sularını tahliye ettikten sonra suyun çıktığı bölümleri tekrar yıkayın. Çünkü tekrar tuz kalmış olacak. Bu şekilde ekipmanınızı güzel bir şekilde yıkamanız çok önemli. Entegre sistemlerinizi de çıkarıp yıkayın. Bunun da fermuarlarının güzel çalışıp çalışmadığına bakın. İşte oynayın tatlı suyun içerisinde. Bu şekilde B C yıkamayı da tamamlamış oluyorsunuz. İçini neden yıkıyoruz? Çünkü bunun içerisinde bir kese var. Ve bu kesenin içerisine dediğim gibi dalıştayken su giriyor. Diz çökmekten çok yorulduğum için artık kamerayı elime aldım. Ee, bu tuzlu su içinde kuruduğu zaman zamanla tuz kristalleri birikip bu keseyi kesebilir. Bu da doğal olarak B C'nizin işlevini yapamamasına sebep olacaktır. Şimdi gelelim B C ile ilgili son tavsiyeme. Bu da çok hoşunuza gidecek bence. Yani bilmiyorsanız ben bilmediğim bir şey öğrenme çok hoşuma gidiyordu. B C'yi yıkadınız, asacaksınız. Asarken eğer şu şekilde B C'yi yani tamamen değil ama yarısına kadar falan doldurursanız, bunu eğitimlerde zaten gösteriyoruz. Boşaltma düğmesine basılı tutup balon şişirir gibi.
Eğer ekipmanı B C bu şekilde biraz şişirip asarsanız içerisindeki o kese bölümü veya işte B C'nin diğer bölümleri birbirine yapışıp kalmayacak. Gerilmiş olacak ve bütün bölümleri tamamen kurumuş olacak. Yani o böyle birbirine yapışıp kalan içerisinde nemli bir bölüm falan oluşturmayacak. Yani bu da bakteri oluşumu olmayacak anlamına geliyor. Yine B C ile alakalı da bazı kimyasallar var kullanabileceğiniz ama ben, e, onları önermek istemiyorum. Siz B C yıkamayı bilin. Nerelere dikkat etmeniz gerektiğini bilin. E, ona nasıl yıkayacağınıza sonra karar verirsiniz. B C'nin tabii daha büyük bir bölümü, e, kumaştan oluştuğu için bu bölümlerinin bakteriyle olan ilişkisini iyi bilip, e, daha iyi yıkamak gerekiyor. O yüzden siz B C yıkamayı bilin, sonra araştırmanızı yapıp, e, neyle yıkayacağınıza karar verirsiniz. Bunun dışında patik, eldiven, elbise gibi neopren malzemeler geliyor. Yine sıcak suyun içerisinde, kaynar değil ama sıcak suyun içerisinde sabunlu bir suda bunları yıkayabilirsiniz. E, ben genellikle tatlı suda yıkıyorum ama ta-, sabunlu suda yıkamakta bir zarar yok. Tatlı suyla mutlaka daha sonra durulayın. Bu ekipmanlar biliyorsunuz dalış ekipmanları vücudumuzu çok sıkı bir şekilde sarıyor ve neopren bir kumaş olduğu için, yani bir tekstil ürünü olduğu için, e, teması daha fazla ve daha sıkı oluyor vücutta. O yüzden iyi temizlenmesi gerekiyor. İyi temizlemediğiniz takdirde gerçekten kokar, ben buradayım der. E, kaşıntı da yapabilir. Bende o kadar büyük bir hassasiyet yok ama eğer büyük bir deri hassasiyetiniz varsa bazı tahrişlere sebep olabilir. Patikte önemli olan konu yine tabii ki fermuar dişlerinin tuzdan arınmış olması ve rahatlıkla açılır kapanıyor olması. İçinin mutlaka güzelce yıkaması, yıkanması gerekiyor. Patiğin içi hava alma konusunda biraz kısır olduğu için bu şekilde asarsanız içindeki su dışarıya doğru süzülecektir. Yalnız iyi bir şekilde kuruduğundan mutlaka emin olun. Şimdi gelelim elbiseye. Neopren malzemelerin arkadaşlar bir ömrü vardır. Neopren malzemeler zamanla incelir, hem, e, üşütmeye başlar hem de artık yıpranmaya başlar. Elbiselerin fermuarlarının tatlı su içerisinde zaten zibilyon kere gösterdik ama e, tatlı su içerisinde birkaç kere şöyle güzelce hareket ettirilmesi gerekiyor. Daha sonra tatlı suyun içerisinde mümkünse bırakmak gerekiyor. Eğer şöyle bir dalış ağırlığınız varsa elbisenin üzerine nazikçe bırakabilirsiniz ve tatlı suyun içinde kalmasını sağlayabilirsiniz. Artı on, eksi on, kırk dakika diyelim. Tatlı suyun içerisinde kalması, sabunlu suda bırakıyorsanız mutlaka sonra tatlı suyla kurulanmış bir şekilde kalması gerekiyor. Bu malzemelerin tuzdan, kirden ve güneşten çok iyi korunması gerekiyor. Çünkü dediğim gibi zaten ömrü olan bir malzeme. Neopren zamanla incelecektir. Eğer siz bakımlarını iyi yaparsanız bu ekipmanın ömrünü ve bu ömür süresindeki performansını korumuş ve yükseltmiş olursunuz. Elbise biraz suyun içinde beklerken ben de ekranın sağ üst köşesinde çıkan videoyu önermek istiyorum. Bu ilk çektiğim videolardan. Neden? Çünkü bazı arkadaşlar dalış elbiselerinin içlerine işiyor. Bu arkadaşların elbiselerini daha da iyi temizlemesi gerekiyor. Arkadaşlar elbisenin suyun içerisindeki süresi tamamlandıktan sonra bu elbiseyi iyi bir şekilde asıp kurutmak gerekiyor. Hatta şöyle bir şey bile tavsiye edebilirim. Bir süre dışının kurumasını, daha sonra içinin kurumasını sağlayın. Yani biraz dışı asılı kalsın. Daha sonra içine çevirin. Elbisenizi asarken omuz bölümlerinin askıdaki ince bölümlere gelmediğinden emin olun. Çünkü bu bölümleri şu şekilde zorlayarak zamanla incelmesine sebep olabilir. Buna dikkat edin. Birkaç tane daha zımbırtı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şnorkel yine çok zor değil. Birkaç kere şöyle su alıp içini temizlemeniz önemli. Bunun yanı sıra böyle özel ekipmanlarınız varsa bunların da yine tatlı suyla güzel bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. İçinizden artık söyleyeceksiniz ama hareketli parçalarının güzelce tatlı su içinde oynanması gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz bir sualtı kornası bu şekilde basarak çalışıyor. Tüpten gelen havayla çalışır. O yüzden tatlı suyun içerisindeyken de bunları yapıp tuzdan iyice arındırmam gerekiyor. Dalış bilgisayarlarıyla ilgili yapabileceğiniz en iyi şey bunu gerçekten suyun içerisinde imkanınız olan süre boyunca bekletmek. Çünkü çok fazla böyle bizim elimizin giremeyeceği kadar küçük bölümleri var ve bu bölümlerin tatlı suyun içerisinde kalması önemli olacaktır. Bu şekilde beklettiğinizde tuzlu sudan, bakteriden, kirden vesaireden arındırmış olursunuz. Arkadaşlar düşündüğümden biraz daha yorucu oldu açıkçası bu e, ekipman temizlemeyi anlatmak ama ben çok eğlendim. Umarım size bir şeyler katmıştır. E, gerçek anlamda bir YouTuber'lık falan yapmıyorum. Yani öyle bunun için çok özel ekipmanlara sahip değilim. Açıları, ışıkları vesaireleri de çok fazla bilmiyorum. Amacım öğrendiğim şeyi anlatmak. Çünkü bunları öğrenmek benim için biraz zaman almıştı ve e, videoların aslında birçoğunda, daha doğrusu belki başındakilerde falan söyledim. Türkçe kaynak eksik bu konularda. Benim de amacım Türkçe kaynağı arttırmak. E, o yüzden böyle videolar çekiyorum. Buradaki amacım verimli, yararlı bir video oluşturmak. Bunun için eğer yorumlarınız varsa yorumlarınızı duymaktan çok mutlu olurum. Bu arada beni izleyenlerin yüzde doksanı abone değilmiş. Bu çok enteresan. Çünkü bazı videolar beş bin izlenmeye falan ulaştı. E, abone olursanız, bildirimleri açarsanız bunun benim için yararı çok fazla olacaktır. O yüzden eğer kanalı sevdiyseniz, bu tarz içerikleri sevdiyseniz veya daha fazla gelecek olanları merak ediyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Eğer ekipmanınız yoksa ve bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bir takım <laughs> problemleriniz var demektir diyeceğim. Ama sizi anlıyorum. Ben de geceleri Porsche kişiselleştiriyorum. Koltuk falan seçiyorum ama işte hayaller. Yani eğer ekipman alacağım, şimdiden bunu öğreneyim diye bu videoyu izlediyseniz e, iyi yaptınız. Bir önceki videoyu izlerseniz dalış ekipmanı alma sırasından bahsettim. Bu veya diğer videolara da bakabilirsiniz. Normalde bu tarz cümleleri kurmaktan çok imtina ediyordum ama artık alıştım. Eğer videoyu sevdiyseniz abone olup like butonuna basıp diğeri neydi? Bildirimleri açarsanız bana dediğim gibi çok fazla faydası olacak. Kendinize iyi bakın, sevgiler.